Arkadaşlar, Carrefour'da çadır reyonuna geldik. Çadır bölümüne. Şöyle iki kişilik bir çadır var. iki yüz doksan dokuz lira demişler. Şöyle dıştan görünüşünü göstereyim size. İçinde farklı renk seçenekleri var sanırım. Bu çadırların fiyatı daha ucuzdu, uygundu. Bayağı bir artmış fiyatlar. İçinde göstereyim size. İki kişilik demiş ama iki kişi biraz zor sığar gibime geliyor bu çadıra. İçine doldurmuşlar. Bu kadar pahalı değildi bunlar. Fiyatları artmış. Bunun arkasında bir de dört kişilik olanı var. Aynı zamanda kamp malzemelerini koymuşlar. Şu şekilde sandalyeler. yüz otuz dokuz lira şu şekilde. Mavi rengi var. yüz otuz dokuz lira. Yeşili var. Şimdi diğer çadırı göstereceğim size. Bu da dört kişilik olan çadır. Diğerine göre bayağı büyük. Ha, dört kişi sığar mı? Orası ayrı konu. Çadırın yandan görünüşü. Üstte bir havalandırma var. Şöyle kanca ile takılıyor. Şuradan hava alıyor. Yağmur geçirmemesi için. Şurada arkadan görünüşü. Sinekliği var. Şu şekilde. Tabii tek elle biraz zor. Biraz da çok oynanmış galiba, yıpramış. Buralar toplanıyor. Hiç fena değil. Yani dört kişi sığmaz bu çadır arkadaşlar. İki kişi rahat olur ama dört kişi mümkün değil. Yani iyice zayıf olması lazım, iyice sıkışması lazım diye düşünüyorum. Buna üç yüz doksan dokuz lira demişler. altmış altı lira çarpı altı taksit yapıyorlarmış. İnternette daha uygun fiyatları ve otomatikleri var. Bu yarı otomatik olan sanırım. Şuradaki çubuklar çantadan çıkıyor. Bunlar birleştiriliyor, içinden geçiriliyor. Arkadaşlar su geçirmez demiş ama yani altta böyle çuval gibi bir şey var. Yani kesin su geçirir bu alttan. Ee, üstteki malzeme kalitesinde çok süper olduğu söylenemez ama yani parasına göre normal bir çadır. Bu fiyata zaten bir şey yok. dört yüz liralık yakıt alıyorsunuz. iki yüz kilometre gidiyorsunuz. Ona göre çok uygun. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.